Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde guaj boya nasıl yapılır onu göstereceğim yani. İlk önce malzemelerimiz diş macunu ve istediğimiz renkte oje. Ben bu rengi tercih ettim. Bir kap ve fırça ya da karıştırabilecek başka bir şey de olabilir. Şimdi ilk önce diş macunumuzdan birazcık sıkıyoruz arkadaşlar. Biraz daha sıkayım mı? Tamam. Şimdi ojemizi koyuyoruz arkadaşlar şu şekilde. İyicene koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunu karıştırıyoruz. İyicene. Şu şekilde. Ay. Evet arkadaşlar, ben karıştırayım şu şekilde. Bakın rengi şöyle oluyor. İyicene karıştırayım. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim. Şöyle alayım biraz. Şu şekilde şuraya. Ay, şu düştü. Şuraya bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.